Bu birincisi şu anda hani alandan meslektaşlarımızın alanda çalışan ya da alandakilerle uzaktan teknolojiyle temas eden değişik şekilde ya da başka kentlere gelen kişilerle temasla elde edilmiş bilgiler
Evet.
başka zamanlardakinden aslında farklı değil. Yani depremin boyutu büyük oluyor ama ateş düştüğü yeri yakıyor. Herkes kendi ve hepimiz yaşadığımız kayıplarla durumu idrak ediyoruz.
Tabii ki.
Burada depremden en çok etkilenenler kimler oluyor diye bakarsak, özellikle çocuklar ve gençler arasında burada kayıpların çokluğunun önemli bir risk faktörü olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Depremden sonraki dönemde kurtarma faaliyetleri sırasında barınabilmiş, üzerine bir sıcak battaniye örtebilmiş, karnı doymuş bir uyku uyuyabilmişseniz bu travmatik etkiye bağlı ruhsal etkilenmeniz daha hafif olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine öncesinde başka travmalarınız varsa, başka yaşam kayıplarınız varsa, örneğin başka bir deprem yaşadıysanız, şu anda birçok kişi canlanan hatıraları, canlanan rahatsız edici hatıralarıyla mücadele etmekle meşgul.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Bu çok değişik düzeylerde sıkıntılar yaşamakta olan insanlar var. Bu tür bir afet sonrasında reaksiyonlar hem toplumsal düzeyde hem de bireysel düzeyde yaşanıyor. Toplumsal düzeyde yaşananın önemi şu: biz örneğin tek tek kayıplar yaşadığımızda, ailemizde birisini, sevdiğimiz birini, önem verdiğimiz birini kaybettiğimizde yardımımıza koşacak konumuz, komşumuz burada. Onlar da yardıma muhtaç vaziyette. O nedenle özellikle kurtarma ekiplerinin ya da gönüllü destek olarak giden yurttaşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarının yardım toplayan, oraya yetiştiren kişilerin dışarıdan gelmiş olması en azından birçok kişi için bir sadece getirdikleri malzeme sebebiyle değil, orada varoluşları nedeniyle olan bir destek getiriyor.
Evet. Tabii ki. Yalnız olmadıklarını hissetmeleri önemli bu noktada.
Evet. Çünkü bölgedeki insanların ya da bütün insanlarımızın bir dayanışma, yardımlaşma kültürü var ama eğer siz kendiniz ciddi bir şekilde etkilendiyseniz başka birinin yardımına koşacak halde açıkçası olmuyorsunuz. Bunda zaten sizden kimsenin beklemesi mümkün değil.
Olamıyorsunuz. Olamıyorsunuz. Hı hı.
Kamu, devlet ya da toplumsal kuruluşlar bu amaçla var aslında.
Hı hı.
Çünkü daha az etkilenen, kendi bir işleyişi olan sistemler devreye girdikçe, örneğin şu anda okulların örneğin açılması, bugün en azından deprem bölgesi dışındaki okulların açılması bile bu çerçevede bir yardımlaşmanın, destekleşmenin, başkalarıyla bir arada olmanın bir imkanı olacak.
Evet.